Evet, karşınıza Icebox mı geldi? Icebox'ta oyun kaybetmekten sıkılmadınız mı? Şimdi size Icebox'ta saldırıda oyun kaybetmeme garantisi veriyorum. Evet, öncelikle side'ı ele geçirelim. Evet, attığımız E sayesinde adamlar bizi kolaylıkla göremiyor.
Spike yerinde.
Evet, yerleştirdikten sonra Spike'ı şu anki gittiğim konuma gidiyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu anki gittiğim konuma giderek hem arkadan gelen düşmanları vurabilirim hem de karşı rakibin Spike'ı çözmesine engel olabilirim.
Zehir perdesi indi. Burası. Spike yerinde.
Evet, gördüğünüz gibi bombamızı kurduk. Şimdi ikinci yerimize geçelim.
Burası. Zehir küreden salınıyor.
Evet, midden B side'a mı girmek istiyorsunuz? Ama mutfaktaki kişi sizi rahatsız mı ediyor? O zaman şöyle bir line-up'ımız var.
Burası.
Evet, son olarak A site kaldı. Evet, gördüğünüz gibi spike kurduk. Şimdi de ipten E'mizi attığımız yere geri dönüyoruz.
Yerinde. Zehir yüksek. Zehir küreden salınıyor.
Zehir devre dışı. Zehir perdesi indi.
Evet, Icebox'ta bildiğim lineup'lar bunlardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Stay toxic.